Evet değerli arkadaşlar, biz Doğru Parti temsilcileri olarak bugün için Adana'da, yarın sabahleyin Hatay, Maraş, Antep, e, oradaki vatandaşlarımızın acılarını paylaşmak üzere e, burada bulunmaktayız. Tabii öncelikle belirtmek isterim ki yolda gelirken birçok yardım tırlarının e, hareket halinde olması, sayılarını sayamadım, yüzlerce desem inanın, e, oldukça mutlu etti beni. Onda bu şeyden hareket ediyorum ki her şerefli, namuslu vatandaşlar gibi bizler de Doğru Parti temsilcileri olarak depremzede vatandaşlarımızın bu acısını paylaşma şerefine nail olmak için Maraş, Adana, Hatay, Gaziantep, bir diğer ekibimiz de Malatya ve Adıyaman'da vatandaşlarımızın acılarını paylaşmak üzere e, sahada bulunmaktadırlar. Bilinmesini isterim ki deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür. Bu konuda deprem uzmanları aylar önce Maraş merkezini depreme açık olduğunu Profesör Naci Görür açık açık ifade etmiştir. Adeta yalvarmıştır. Valileri, kaymakamları, ilgilileri aramasına rağmen tam bir aymazlık ve sorumsuzluk çerçevesinde kendisine cevap verilmemiştir. Eğer bu uyarılar dikkate alınsaydı, gerekli tedbirler alınsaydı herhalde bu can kaybı bu kadar fazla olmayacaktı. Biz Doğru Parti olarak her alanda, sadece bu afetlerde ve deprem felaketlerinde değil, her alanda akıl ve bilim öncülüğünde çalışmaların yapılmasının olası riskleri azaltacağı kanaatini taşıyoruz. Eleştirmek ötesinde bugün burada yol haritamızda yer aldığı üzere diyoruz ki Deprem ve Doğal Afetler Bakanlığı'nın kurulması ve bu Afetler Bakanlığı içerisinde oluşturulan fonda toplanan paraların bu amaçlar dışında asla kullanılmamasını öneriyoruz. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz ki bu deprem dolayısıyla toplanan paralar nerede bilinmiyor. Bir koordinasyonsuzluk var. AFAD bir taraftan mücadele etmeye çalışıyor. Diğer Çevre Şehircilik Bakanlığı farklı bir yerde.
Başka sivil toplum kuruluşları farklı bir yerden bu depreme çare olmaya çalışıyorlar. Bu koordinasyonsuzluğu gidermenin tek yolu Deprem ve Doğal Afetler Bakanlığı bütünlüğü içerisinde beş yıllık bir planlama ve bu planlama doğrultusunda süratle gerekli tedbirlerin alınması ki bilim adamlarının önerisi de bu doğrultudadır. Yönetimi de bu konuda bir kez daha uyarıyoruz. Daha fazla acıların yaşanmaması için mutlaka bu konuda gerekli çalışmaların yapılmasını istiyoruz. Yoksa bildiğiniz gibi olağanüstü hal ilan ediliyor. Edin, yani olağanüstü hal ilan edilmeden önce eksik olan hangi yetkiniz var? Yayın yasağı koyuyorsunuz. Biz burada bile arkadaşlarım çekim yaparken zorlanıyorlar. Bant daraltması nedeniyle. Ya neyi saklıyorsunuz? Vatandaşlardan hangi gerçekleri saklıyorsunuz? Biliyorsunuz gerçeklerin er geç meydana çıkacağı bir hakikat var. O nedenle biz e, bu konulardaki aksaklıkların süratle giderilmesini e, ilgililerden rica ediyoruz. Şimdi dünkü konuşmada Sayın Erdoğan bir yıl içerisinde biz bütün bu alanları inşa edeceğiz dediler. Hatta ilave ettiler, biz bu işleri çok iyi biliriz. Doğru. Konu rant olunca bu işleri gerçekten çok iyi biliyorlar. Biz bu deprem felaketinde mevcut yönetimin gerçekten başarısız olduğu kanaatini taşıyoruz. İki gün buraya hiçbir işlem yapılmadı. Birçok can kurtarılabilirdi. O nedenle gerekli tedbirlerin özellikle alınmasını istiyoruz ve bu vesileyle bugün Adana'dayız, yarın Hatay'da, daha sonraki gün Antep, Maraş dolaşacağız. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum ve Sayın Genel Başkanımızın da aynı duygularını depremzede vatandaşlarımıza iletiyor. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Alan Başkan siz? Bunları Cumali Bey biliyor. Bütün görüntüleri alalım Cumali.